E-Devlet üzerinden e-posta doğrulama işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda sizlere bu soruyu yanıtlamaya çalışacağız. Öncelikle E-Devlet sayfasına şifreniz ile birlikte giriş yaptıktan sonra kullanıcı menüsünden iletişim seçeneklerim butonuna tıklayın. Cep telefonu ve e-posta kayıtlı değil ise ilgili kısımlara cep telefonu numarası ve e-posta adresinizi yazın. Bir sonraki ekranda güvenlik için doğrulama tipi seçilerek kimlik bilgilerinizi yazın. Cep telefonu numaranıza ve e-posta adresinize gelen doğrulama kodlarını kutucuklara yazın ve <clears throat> bu şekilde E-Devlet üzerinden e-posta adresinizi doğrulayabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.